Aynen vahşi köpekler gibi aç kalmış hayvanlar nasıl kemiklere, nasıl yemeklere hücum ederlerse, bir takım Hristiyan milletler, devletler, kafirler de sizin üzerinize vallahi çullanacaklar. Hadise aynen bugünkü gibi. Amenna ve saddakna ya Resulallah. Ya Resulallah, günümüzü gördün, haber verdin. Bir şifa ya Resulallah, bir deva ya Resulallah. Yeter, yeter ya Resulallah. Ufukta güneş bekler gibi bekliyoruz. Vel fecri ve leyalin aşrı hürmetine ya Resulallah. Yeter, derdimizi söyledin, dermanımızı Allah katından gönder ya Resulallah. Bizim tepemize üşüşmüşler, bir taraftan pis